Bu işler bittiğinde Timur'un koltuğu benim olmalı. Senden tek isteğim aramızdaki bağlantı asla ortaya çıkmamak. Canım, iyi misin? Hasta falan değilsin değil mi? Yok, iyiyim canım. Dün gece uyuyamadım da biraz yorgun hissediyorum. Bana söylemek istediğim bir şey var mı? Ne gibi? Bilmem. Yani bir sorun mu var ya da yanlış bir şey mi yaptım? Biliyorum bazen böyle farkında olmadan dalıp da gidiyorum bencilce ama. Yok sevgilim yok. Seninle hiç bilgisi yok. Ben biraz halsizim bu aralar. Doktora gitmek ister misin? Yok bugün bakayım olmadı gideriz. Hadi sen işine git Hadi. Günaydın. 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 Timur nerede? Ee, vallahi internette bir haber izlediler. E, apar topar çalışma odasına gitti hepsi. Ne, ne haberi? Şey... E, ...Abdullah Bey vardı ya hani... ...Timur Bey'in arkadaşı, kasıntı bitip tip. Mangalada gelmişlerdi. Ay onun ne sevimsiz karısı vardı. Neyse... E, ...trafik kazası geçirmiş adamcağız ölmüş. Ya ben de e, kahve getirdiğim zaman duydum. Yani o zaman izliyorlardı haberi. E, şey benden bir isteğiniz var mı bu arada? E, yok yok sağ ol. Adi herif. Laini buldu. Ama sevkiyat öncesi hiç iyi olmadı. Yerini doldurmazlarsa sevkiyatta sıkıntı yaşarız. Dolduracaklar. Kimse işlerin aksamasını istemez. Keşke bize sorsalar. Ya da bize bıraksalar. Ama yapmazlar böyle bir şey. Emir vaki yapacaklar. Birini bulup gönderecekler. Yakında anlarız kim olduğunu. Özgür. Yeter artık ama ya. Ne çok seviyormuşsun Abdullah'ı. Sanki baban öldü. Abdullah'ın Allah belasını versin. Bana ne ondan? Ben işlerimiz aksayacak diye düşünemiyorum. Benim de çok suçum var. Çok güvendim. öldü kurtuldu. O ölmeyecekti. Öyle bir çektirecektim ki o şeref size. Kızım, günaydın. Günaydın. Spordan mı geliyorsun yine? Evet, Pankekleri yediriyorsun sonra göbeğimiz oluyor. Olsun ben seni her haline severim. Senin ağzını burnunu yiyeceğim. Bekliyorum gel o zaman. <laughs> Annen nerede? Omlet yapıyor. Tamam geliyorum. Efendim abi? Olanları duydun mu? Yo. Haberler sende belli ki. Abdullah. Ne olmuş ona? Öldü. Ne diyorsun ya? Nasıl? Trafik kazası evladım. Viraja hızlı girmiş, şarampole yuvarlanmış. İçkiliymiş de. Ama ben boş durmadım tabii, bir araştırma yaptım. ve ee? Şüpheli bir durum var. Adam içkiden nefret edermiş. Yani şüpheli bir durum olduğu kesin zaten. Daha güzelini söyleyeyim. Arabadan 15 milyon dolar çıkmış. <laughs> Tam da fidye miktarı. He? Özgür, Abdullah Timur hepsi birbiriyle bağlantılı. Bu bağlantıyı açacak bir kişiye de ihtiyacımız var. Ama elimizde bir tek kişi kaldı. Kunduzu. Abi ben seni arayacağım.